Evet, merhaba. Bugün Beyza Özçınar'la beraberiz. Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Doktor Beyza Özçınar. İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Aynı zamanda da Memeder'in, yani Meme Sağlığı Derneği'nin hem kurucu üyesiyim hem de yönetim kurulu üyesi olarak şu anda aktif olarak çalışmaya devam ediyorum.
Memeder kimdir? Ne zaman kuruldu ve kuruluş amacı nedir?
Memeder 2007 yılında kuruldu. Aslında ilk kuruluşunda daha çok benim gibi akademisyenler yer alıyordu. Benim de kendi hocalarım vardı. Ben o zaman daha asistandım. Özellikle meme ile ilgilenen, toplum sağlığıyla ilgilenen, genel cerrahi, meme cerrahisi, radyoloji, halk sağlığı branşlarından hocaların bir araya gelerek bir toplum tabanlı sivil toplum örgütü oluşturalım amacıyla kurulmuş olan bir dernek 2007 yılında kuruldu. Ama şimdi bizim bilimsel derneklerimiz de var. Sadece hani hekimler arasında bilimsel toplantılar organize ediyoruz. Bir de birçok sivil toplum örgütü var. Özellikle hasta yakınlarının kurduğu ve yer aldığı. Bizim Memeder onlardan biraz daha farklı olsun istedik. Memeder hem hekimlerin yer aldığı hem de hastaların, hasta yakınlarının yer aldığı bir dernek. 2007 yılında Bahçeşehir'de kurduk. Bahçeşehir'de çok güzel bir merkez oluşturuldu. Bahçeşehir Belediyesi'nin de katkıları çok oldu gerçekten. Bu konuda bize çok destek oldular. Tamamen içini bizim dizayn ettiğimiz bir meme tarama merkezi kurduk. Burada amacımız neydi? Bir meme kanseri tarama projesi başlatmak ama toplum tabanlı meme kanseri tarama projesi başlatmak. Şu anda Türkiye'de uygulanan, o zaman da uygulanan opportunistik dediğimiz bir tarama projesiydi. Yani ne anlama geliyor? Kadınlar kendileri talep ederlerse gidip kontrollerini oluyorlar. Halbuki toplum tabanlı tarama projesinde kadınları evlerinden çağırıp davet ediyorsunuz ve ondan sonra hiçbir şikayeti olmasa bile gelip kontrollerini sağlıyorsunuz. Tabii ki bu şekilde olması tarama projesinin başarı şansını da arttırıyor. O yüzden bizim amacımız Türkiye'deki ilk toplum tabanlı meme kanseri tarama projesini gerçekleştirmekti. Bunun için 2007 yılında kurulduk ve yola çıktık. Daha sonra da 2009 ve 2019 yılları arasında 10 yıllık süre içerisinde de toplum tabanlı meme kanseri tarama projemizi gerçekleştirdik ve tamamladık. Bunun dışında da en büyük Hedeflerimizden bir tanesi toplumu mümkün olduğunca meme sağlığı ve hastalıkları konularında ve meme kanseri taraması konusunda bilinçlendirmek. Bunun için birçok platformu kullanıyoruz. Mesela dernek aracılığıyla işte ben yönetim kurulu üyesiyim. Benim gibi hekim olan yönetim kurulu üyeleri var. Ayrıca da survivor olan ya da hasta yakını olan ya da iş kadını, hiç hastalıkla ilgisi olmayan ama gönüllü olan kişiler var yönetim kurulumuzda. Özellikle bilimsel destekli projeleri biz hekimler yürütüyoruz. Daha sosyal ağırlıklı projeleri de ekibin diğer kısmı yönetiyor. Bu şekilde çok sayıda meme kanseri farkındalık projesinde de yer almaya ve mümkün olduğu kadar çok kadına ulaşmaya çalışıyoruz.
Sivil toplum kuruluşlarıyla veya devlet kurumlarıyla işbirliği yapıyor musunuz?
Yapıyoruz tabii ki, şöyle yapıyoruz. Yani devlet kurumları derken zaten Sağlık Bakanlığı'nın kanser Halk Sağlığı Biriminin kanser birimi var. Orada özellikle bu KETEM'ler, yani kanser erken teşhis ve tarama projeleri var Sağlık Bakanlığı'nın tüm Türkiye'de devam eden. Oradaki hekimlerle birlikte işbirliği içerisindeyiz. Onun dışında bazen valiliklerle, belediyelerle, belediye başkanlarıyla işbirliği içerisinde olabiliyoruz. Onun dışında özel sektörden, özellikle kadınlara hitap eden markalardan ve sağlığa hitap eden markalarla meme kanseri ve meme sağlığı farkındalığı için işbirliği içerisinde oluyoruz. Çok sayıda partnerimiz var.
Meme kanseri tedavisi sürecinde kadınların en çok zorlandığı konular neler ve bu süreçte onlara nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Şöyle, aslında biz bu 10 yıllık meme kanseri tarama projemizi devam ettirdiğimiz süre içerisinde zaten kadınların her şeyiyle birebir kendimiz ilgilendik. Ne yaptık? İşte evden çağırdık, telefonla çağırdık, e-maille çağırdık, postayla çağırdık. Yani onlara ulaşana kadar her türlü yolu deneyip TÜİK'ten aldığımız verilerle tabii ki hangi kadınlara ulaşmamız gerektiğini belli bir pilot bölge seçtik Bahçeşehir'de. O pilot bölgedeki nüfusu içerisinde 40-69 yaş arasında olan kadın nüfusunun listesini aldık ve onlara tek tek ulaşmaya çalıştık. Daha sonra Gelen kadınlara doktorumuz muayene etti, fizik muayene yaptı ve mamografi çekildi. Eğer mamografide herhangi bir şey görüldüyse ya da mamografi yeterince duyarlı değilse, bazen yoğun oluyor kadınların meme dokusu, mamografi yetmeyebiliyor. O zaman onlara ultrason da yaptık. Ama daha ileri tetkik gerekirse o zaman devlet hastanelerine, üniversite hastanelerine yönlendirdik ve süreçlerini biz birebir takip ettik. Yani ameliyat süreci, kemoterapi, radyoterapi süreçleri, sonrasındaki süreçler ve biz merkezimizde onları düzenli olarak takip etmeye de devam ettik. Biz hekimler olarak, özellikle meme cerrahisiyle ilgilenen hekimler olarak düzenli takip ettik. Ama onun dışında mesela bizim infomuzdan ya da işte Instagram'dan, web sayfamızdan herhangi bir şekilde bize ulaşan ya da dernek merkezine gelip destek isteyen, bilgi isteyen, doktora ulaşmak isteyen ya da sorununu söyleyip hani nasıl bu konuda yardım alabileceği konusunda bize danışanlara mümkün olduğunca geri dönüş yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii maddi bir destek değil bizimkisi. Mesela biz kendimiz yapabiliyoruz tedavilerini, arkadaşlarımıza yönlendirebiliyoruz. Sonuçta daha çok sağlık ve tedavi konusunda bizim desteklerimiz.
Meme kanseri farkındalığını arttırmak için erkeklerin de bu sürece dahil edilmesi gerektiğini düşünüyor musunuz? Onlara yönelik özel bir çalışmanız var mı?
Kesinlikle düşünüyoruz. Yani erkeklere yönelik özel bir çalışmamız yok ama biz bütün farkındalık eğitimlerimizde, projelerimizde, bütün işbirliği yaptığımız firmalara diyoruz ki sadece kadınları değil, lütfen erkekleri de etkinliğimize çağırın. Çünkü ya zaten toplum bir bütün. Yani kadın sağlığı aile sağlığı demek, aile sağlığı bütün toplumun sağlığı demek. O yüzden dolaylı veya dolaylı veya dolaylı olmayan yollardan her türlü erkekleri de ilgilendiriyor. Ki bir de şöyle bir şey var. Her 100 meme kanserinden biri erkeklerde görülüyor. O yüzden birincisi erkek olduğunda meme kanseri olmazsın diye bir şey yok. Erkekler de meme kanseri olabilir. O açıdan zaten bilinçlendirilmesi gerekiyor. İkincisi de her erkeğin bir annesi, kardeşi, işte eşi, çocuğu, arkadaşı var kadın. Bunların ne kadar etrafı bilinçli olursa erkekler, etraflarındakileri de ona göre daha doğru yönlendirirler. O yüzden erkeklerin de bu sosyal farkındalık projelerinin içerisinde yer alması bence çok önemli.
Bugüne kadar Memeder'in yürüttüğü projeler sonucunda elde edilen büyük başarılar nelerdir? Bunları nasıl ölçüyorsunuz?
Şimdi biz onları tabii bilimsel parametrelerle ölçüyoruz. Yani ne yapıyoruz? İşte taradığımız kadınları, 10 binden fazla kadını taradık biz. 10 binden fazla kadının içerisinde 146 tane meme kanseri tespit edildi bu 10 yıl içerisinde. Bu kadınların işte demografik özellikleri, yaş, İşte vücut kitle indeksleri, doğum sayıları, ilk adet yaşı, ailesinde meme kanseri var mı gibi parametreler. Onun dışında da işte mamografik bulguları, ultrason bulguları, varsa ameliyat olduysa onların patoloji raporları, bütün bunları biz kayıt altına tuttuk ve daha sonra bunları istatistiksel analizler yaptık. Ayrıca da maliyet etkinlik analizi yaptık. Onu da şu amaçla yaptık. Şimdi tarama programı baktığınızda biraz masraflı gibi görünüyor. O yüzden devlet bütçesi açısından değerlendirildiğinde tarama programının ne kadar yapılabilir olduğunu göstermek istedik. Ve zaten gösterdik de bunların da bilimsel makaleleri yayınlandı. Memeder'in projesiyle ilgili çok sayıda bilimsel makalemiz yayınlandı bizim. Meme kanseri taramasıyla meme kanserini daha erken evrede tespit edebiliyoruz ve daha erken evrede tespit ettiğimiz için hem kadınlar daha kısa süre tedavi alıyorlar, daha az zahmetli oluyor, yaşam kaliteleri çok etkilenmiyor, iş gücü kaybı daha az oluyor. Bütün bunları hesapladığınızda aslında baktığınızda tarama projesi maliyet olarak etkin oluyor. Yani aslında yapılması cost effective oluyor.
Memeder'in yürüttüğü farkındalık kampanyalarının toplum üzerindeki etkisini gözlemlediğiniz somut bir örnek paylaşabilir misiniz?
Dediğim gibi işte toplumla ilgili de anket çalışmalarımız oldu. Gene aynı şekilde bilimsel çalışmalar bunlar. Hekimlerin yürüttüğü çalışmalar. Gerek mesela Bahçeşehir, ilk başladığımızda Bahçeşehir bölgesindeki insanların meme kanseri hakkında bilgi ve tutumlarını değerlendirmiştik. Daha sonra belli bir süre sonra gene benzer bir çalışma yaptık. Onun dışında sürekli meme kanseri farkındalık eğitimleri yapıyoruz. Orada anketler düzenliyoruz. İşte sanal gerçeklik projelerinin yansımalarıyla ilgili öncesi sonrası anketler ve bunların hepsinin bilimsel çalışmaları da yayınlandı. Yani da takip etmek isteyenler bizlerin Memeder'in yönetim kurulundaki hekimlerin isimlerini girerek internette bu makalelere ulaşabilirler.
Meme kanseri konusunda farkındalığın arttırılması için medyanın rolü hakkında ne düşünüyorsunuz? Medya ile işbirlikleriniz var mı?
Medya ile işbirliğimiz var. Çok çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bir kere en kötü, yani bizi en çok üzen hekim olarak ne biliyor musunuz? Yanlış bilgi doğru bilgiden çok daha hızlı yayılıyor.
Yanlış bilgi doğru bilgiden o kadar hızlı yayılıyor ki onun için medyada herhangi birinin çıkıp da kötü bir şey söylemesi inanılmaz viral oluyor her yerde. Bizim çıkıp söylediğimiz doğru bilgiler o kadar hızlı yayılmıyor. O yüzden medya çok önemli. Medyanın doğru mesajlar vermesini sağlamak önemli. Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı tüm dünyada. O yüzden biz Ekim ayında özellikle medyayla çok daha fazla işbirliği içerisinde oluyoruz. Bazen işte bir takım dizilerin içerisinde meme kanseri taramasının rolünden bahsettiriyoruz. İşte haber spikerleri yakalarına pembe kurdeleler takıyorlar. İşte bazı spor aktivitelerinde falan gene pembe kurdeleler, meme sağlığı etkinlikleri dile getiriliyor. Onun dışında bizler televizyon programlarına davet ediliyoruz. Orada canlı yayınlarda veya işte kayıtlarla daha sonradan yayınlanan programlarda mümkün olduğunca medyayla aktif bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz. Buradaki en önemli şey medyanın doğru bilgiye ulaşmasını sağlamak, yanlış bilginin yayılmasını engellemek.
Devletin meme sağlığı taramaları ve erken teşhis konusundaki politikalarını yeterli buluyor musunuz? Sizce daha neler yapılabilir?
Şöyle, toplum tabanlı meme kanseri tarama projesinden bahsetmiştim size. Aslında olması gereken bu. Şu anda Sağlık Bakanlığımız da bunu yapmaya çalışıyor ama gerçekten oldukça zor bunu başarmak. O yüzden tam olarak uygulamada tam olarak yapılamıyor. Daha çok şikayeti olan kadınlar ya da işte ben bir kontrol yaptırmak istiyorum deyip giden kadınlar kontrollerini yaptırıyor. Çok fazla elemana ihtiyaç var, çok merkeze ihtiyaç var, çok sayıda çalışana ihtiyaç var. Hani eğer bu biraz daha oturabilirse sistematik olarak bütün Türkiye'deki her ildeki, ilçedeki kadınlara ulaşılabilirse bu çok güzel olacak. Ama bunun için biraz daha zaman var. Biz de elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz hekimler olarak.
Meme kanseri ile mücadele eden kadınların iş hayatına dönüş sürecini kolaylaştırmak için özel projeleriniz var mı?
Özel bir proje değil. Bazen şöyle oluyor. İş hayatına dönüş değil de daha sonra işte sosyal destek, psikolojik destek açısından işte meditasyonlar, yoga eğitimi, ondan sonra yok mindfulness, nefes terapileri falan gibi böyle kadınlara yönelik daha psikolojik destek ve sosyal etkinlikler ara ara düzenleniyor. Ama asıl meme kanseri taramasının amacı zaten kanserin erken teşhisini sağlamak. Erken teşhis edildiğinde de meme kanseri %100'e yakın iyileşme ihtimali olan bir kanser. O zaman zaten kadınlar çok daha hızlı iş hayatına geri dönüş sağlıyorlar ve yaşam kaliteleri de çok etkilenmiyor.
Derneğinizin yürüttüğü en önemli projelerden bazılarını anlatabilir misiniz?
Şimdi biz uzun zamandır her Ekim ayında Pembe Festival düzenliyoruz. Adını festival koyduk çünkü meme kanseri dediğimiz zaman kanser biraz itici geliyor insanlara. O yüzden biraz bilimsel, biraz sosyal aktivitelerinde yer aldığı, daha eğlenceli, kadınlara daha çok hitap eden festival havasında yapmaya çalışıyoruz bu etkinliğimizi. Her sene Ekim ayında bu pembe festivallerimizi düzenliyoruz. Onun dışında da bütün sene boyunca yapıyoruz ama Ekim ayında yoğun bir şekilde işte mesela Çırağan'la ortak çalışmalarımız oluyor. Orada mutlaka bir etkinlik düzenliyoruz. Basın toplantısı düzenliyoruz. Onun dışında Nestle, Nespit bizim önemli partnerlerimizden biri. Birçok yerde etkinliklerimize destek oluyor sağlıklı atıştırmalık olarak. Penti mesela büyük işbirliği yaptığımız firmalardan bir tanesi, organizasyonlardan. Onlar da kendi sosyal sorumluluk projeleri kapsamında bizle ortak işbirliği içerisinde devam ediyorlar. Ama en son geçen sene Ekim ayında Tekirdağ'da çok güzel bir aktivite gerçekleştirdik. Belediye başkanını da davet ettik, Tekirdağ Belediye Başkanı'nı. Tamamen festival havasında, açık havada, böyle deniz kenarında çok güzel bir etkinlik oldu. Çok sayıda da kadın katıldı o etkinliğe.
Bugüne kadar sizi en çok etkileyen bir hikayeyi paylaşabilir misiniz?
Şimdi aslında tabii ki biz hekim olarak, yani ben 20 yıldan fazladır meme ile ilgileniyorum. Çok fazla hikayeler oluyor. Ama en kötü hikayeler bence bir kadınların yakınlarından, eşlerinden, ailelerinden destek alamadıkları, hatta işte meme kanseri tanısı konulduktan sonra eşlerini terk eden erkekler, eşlerini çocuklarını terk edip giden insanlar olabiliyor, sahip çıkmayan olabiliyor. Bizim karşımıza gelip hastam nasıl bir tedavi uygulayacaksınız diye sormak yerine yaşayacak mı, çocuk doğurabilir mi diye soranlar oluyor. Bunlar bizi gerçekten üzüyor. Yani toplumun bu şekilde bir bakış açısı olan bir grubunun olması. Sonuçta bu bir hastalık, herkeste olabilir. Ki meme kanseri gerçekten çoğu kansere göre tedavisi oldukça başarılı olan bir kanser. Bence sosyal destek çok önemli. Sosyal desteğin olmadığı hikayeler bizi en çok üzen ve yıpratan hikayeler oluyor.
Benim size sorularım bu kadardı. Teşekkür ederim vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin sizlere de.
Teşekkürler. Büşra hocama bir el sallayabilirseniz.
Büşra Hoca'ya. Büşra Hocam, meme kontrollerinizi yaptırmayı ihmal etmeyin.